Merhabalar, kolay gelsin, hoş bulduk. Bu korona çok yükseldi.
Evet.
Dikkat etmemiz lazım.
Tabii ki ama birçok yerde hani maskesiz girilmez diyor ama zaten oturan insan da bunu takmıyor ki.
Maalesef zaten sıkıntımız o.
Ve zaten birçoğu da siz de biliyorsunuz, sizi görünce takıyorlar yani.
Ya önemli olan işte o öyle bizi görünce takması, sürekli takmak önemli.
Yani insan kendi sağlığını düşünerek tabii ki yapacak bazı şeyleri.
Yoksa kendi sağlığı, toplumun sağlığı.
Evet.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Allah aşkına nasılsınız?
Vallahi bu korona çok yükseldi. Bunu düşürmeliyiz.
Evet.
Biz başarırız Allah'ın izniyle.
İnşallah canım.
Sayın Valim
Ama tedbirler uymamız lazım. Vallahi başka çaremiz yok. Bir de aşı olacağız. Evet, buyurun.
Sayın Valim bir önerim var. Billboardlarda bu tip reklamlar olacağına aşı konusunda ve maske konusunda takılsa daha iyi olmaz mı?
Evet. Çok doğru söylüyorsun. Başkanım onu yapalım bence.
Aleykümselam.
Aleykümselam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
Vallahi bu korona maalesef ilimizde çok yüksek. 2 hafta.
Öyleymiş. İzliyoruz haberlerden.
Ama bunu düşürelim mi ya? Bu hiç hoş olmadı.
İnşallah. İnşallah.
Vallahi elimizden kesinlikle, kesinlikle aşılarımızı olduk.
Osmaniye'mize hiç yakışmadı. İyi.
Üçüncüye bekliyoruz, sıramızı bekliyoruz. Maske olayına dikkat ediyoruz. Yazılarınızı okuyoruz yerel gazetelerimizde. Takdir ediyoruz sizi. Ama elimizden geleni yapıyoruz yani artık.
Allah razı olsun. Gelir Allah'ın izniyle.
İnşallah
Bir
İnşallah.
Sayın Valim.
tedbirler uyacağız, iki aşımız olacağız.
İnşallah.
Allah razı
Bu işin
Elimizden geldiği kadar uyuyoruz.
olsun, Allah razı olsun.
sizden.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz.
Vallahi bu korona diyorum Osmaniye'de çok yüksek maalesef.
Birinciyiz. Sabah haberde de birinciydik Türkiye'de.
Biz böyle birinci olmayalım. <laughs> Onu demeye dilim de varmıyor.
Olmayalım, sondan birinci olalım.
Biz artık en iyi de birinci tekrar olalım.
Aynen inşallah.
O daha önceki olduğumuz günler gibi olalım inşallah.
Evet. İnşallah. İnşallah.
Herkes aşısını oldu mu?
Hepimiz hep üçer aşılıyoruz.
Hayır.
Hepimiz üçer aşılıyoruz.
Üçer aşısı.
Evet. Evet.
Tedbirlere de dikkat edin.
Aynen öyle. Dikkat ediyoruz.
İstediğimiz bu vallahi, başka bir şey değil.
Evet. Çok.
Vallahi şu koronayı düşürelim daha iyi olacağız.
İnşallah, inşallah valim. Elimizden geleni.
Biz daha önce yaptık, yine yaparız.
Evet, inşallah.
Bu bize hiç yakışmadı zaten.
Aynen. Aynen valim.
Tedbirlere uyacağız. Aşı olduk mu?
Aynen. Olduk hocam.
Kaç aşı olduk?
İki.
Peki. Hadi ben inşallah. İnşallah. Yani bu sadece Türkiye kaynaklı değil biliyorsunuz.
Evet.
Aşımız oldu mu?
Aşımız oldu.
Peki. Hadi hayırlı işler. Sağ ol.
Elimizden geldiği kadar şey diyoruz. Zaten Osmaniye birinci sırada. Günlük gazetemizde geliyor.
İşte onun için şey diyorum düşürelim diye.
Evet.
Vallahi tedbirlere uyacağız.
Ben 3 aşı yaptırdım. Dördüncüyü de eğer bugün yapsalar tedbirlere uyacağım tabii.
Sen tedbirlere uyuyor. İyi, Allah razı olsun. Koronavirüsle mücadelemizi sürdürüyoruz. Ama maalesef 2 haftadır en yüksek seyreden il durumundayız. Bu hepimizi çok üzdü, üzüyor.
Bugüne kadar çok başarılı getirdik. İnanıyorum ki Osmaniye olarak biz bunu en kısa zamanda toparlayacağız, düşüşe geçireceğiz ve bunu inşallah bitirene kadar kararlı bir şekilde bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunu başarabilmemiz için, o en iyi olduğumuz günlere tekrar dönebilmek için hepimizin tedbirlere uyması ve aşılarımız olmamız gerekiyor. İnşallah ben Osmaniyeli hemşerilerimle birlikte hep beraber bu mücadeleyi başarıyla sonuçlandıracağız. Hiçbir zaman yılmadan, yılgınlığa düşmeden, bıkmadan bu bitene kadar bu mücadeleyi sürdürmekten başka çaremiz yok. Ve bugünden itibaren de inşallah en iyi şekilde geçmişte olduğu gibi bu mücadeleyi sürdürelim. Ve en kısa zamanda inşallah ilimizde koronavirüs vakalarını en aşağılara indirmek için hep birlikte tedbirlere uymaya devam edelim ve aşılarımızı olalım. Vaka artışlarında maalesef öncelikli olarak tedbirlerin gevşetildiğini görüyoruz hemşerilerimizden. Tedbirlere uymamız gerekiyor. Aşılamada biliyorsunuz Türkiye'de ikinci il durumundayız. En iyi ikinci il durumundayız. İnanıyorum ki ben inşallah bu tedbirlere tekrar eskiden olduğu gibi uyarak en iyi il olma yolunda ilerleyeceğiz.
Nasıl?
Vallahi bu koronayı düşürelim, daha iyi olacağız.
İnşallah efendim hep birliğinde düşünmeye çalışacağım.
Hep birlikte mücadele edersek.
Tabii tabii. Tabii inşallah.